1-8 Eylül haftası Boğa Burcu. Sevgili Boğa, bu hafta gökyüzü sana özellikle maddi konularda mesajlar veriyor. Para dengeni gözden geçirmen gerekebilir, yeni kazanç fırsatları gelebilir ama riskli girişimlerden uzak durmalısın. Güven, arayışın artıyor. Bu da seni bazı konularda daha sabırlı olmaya çağırıyor. İş and kariyer. İş ortamında yeni görevler veya projeler önüne gelebilir. Kararlılığın sayesinde ilerleme kaydedeceksin. Ancak inatçı tutumlarından vazgeçmen gerekebilir. Yoksa iş ilişkilerinde zorluklar yaşayabilirsin. Aşk and ilişkiler. İlişkilerde güven ihtiyacın ön planda olacak. Partnerinden daha fazla ilgi bekleyebilirsin. Bekar boğalar için iş ortamında ya da yakın çevrede sürpriz bir tanışma ihtimali var. İlişkilerde anlayışlı ve sakin olduğunda bu hafta bağların güçlenecek. Ruhsal alan, bu hafta ruhsal olarak seni en çok sabır ve topraklanma destekleyecek. Doğada yürüyüş yapmak, meditasyon veya nefes çalışmaları içsel huzurunu artıracak. Haftanın mesajı. Güven duygunu koru, sabırla ilerle, bolluk ve bereket kapıları kendiliğinden açılacak. Bu hafta sen de Boğa burcuysan seni en çok hangi alan etkiledi? Yorumlara yaz, birlikte değerlendirelim. Videoyu beğenirsen bana destek vermiş olursun. Haftalık burç yorumlarını kaçırmamak için abone ol ve çanı aç. Videoyu paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamı sağlayabilirsin. Kendi doğum haritana özel astroloji danışmanlığı almak istersen benimle iletişime geçebilirsin.